Osmaniye'nin Düziçi ilçesindeki Kocakesme Şelalesi, eşsiz doğası ve serin sularıyla doğa tutkunlarını cezbediyor. Yeşildere Vadisi'nde yer alan şelaleye ulaşmak isteyenler Derebaşı Çayı boyunca zorlu parkurlardan geçiyor. Ziyaretçiler yüksek kayalıklardan akan berrak sular ve yemyeşil doğayla karşılaşarak hem huzur hem de heyecan yaşıyor. Yaz aylarında sıcak havadan kaçanların uğrak yeri olan şelale çevre illerden de ziyaretçi alıyor. Doğa tutkunları Emine Çiftçi ve Şenol Tanman bölgenin doğal güzelliğini ve yürüyüş zorluklarını vurgularken Yasin Güneş şelalenin turistik değerine dikkat çekti ve korunması gerektiğini belirtti.
Tutkunuyum diyebilirim. Geçen yıl Osmaniye Karaçay'a gelmiştim. Müthiş doğası, yani el değmemiş doğası cezbedici. Bu benim ikinci kez gelişim. Burada diğer ekipler de bizle beraber yürüyoruz. Çok yani herkesin gelip görmesini tavsiye ediyorum. Dün akşam da kampımızı attık arkadaşlarla. Çok mutluyuz. Çok güzel gerçekten. Ben çok mutluyum. Bir de ben torunlarımı da getirdim. 11 yaşlarında. Onlara da bir doğa sever yetiştirmeyi düşünüyorum. Maalesef ki artık günümüzde çocuklar, gençler bu tip organizasyonlara biraz uzaklar bazıları, istisnalar hariç, ama doğa insanı iyileştiriyor, güzelleştiriyor, sağlık ve enerji veriyor. Herkesi davet ediyorum doğaya.
Mersin'den geliyorum. İlk kez geldiğim bir parkur. Torosların yine güzel bir kanyonundan, vadisinden akan şelaleler eşliğinde yürümesi biraz zor ama görsel şenliği yaşadık burada. Bugün buraya nasip oldu gelmek. Çok güzel bir parkur. Herkese tavsiye ederim.
Burası Osmaniye Düziçi'ne bağlı Yeşildere Şelalesi. Güzel bir parkur, biraz zorlu bir parkur. Ama Türkiye'ce görülmesi gereken, insanlarımızın buraya gelip turistik amaçlı güzel yerlerin olduğu bir yer, Türkiye'mizin güzel yerlerden bir tanesi. Şu anda Türkiye'mizde ender bulunan yerlerden bir tanesi burası. Buralara korumalıyız. Biraz burası ulaşımı zor ama geldiğimiz zaman zevk alacağımız yerlerden bir tanesi. Sahip çıkarsak daha mükemmel olur.